Türkiye'de maalesef son dönemlerde gündeme gelen, hepimizin yüreğini yakan acı haberleri görüyoruz. Toplumumuzun geleceği olan, çiçeklerimiz olan o güzel çocuklara yapılan cinsel saldırılar ve sonucu işlenen cinayetler yurdun belli bazı bölümlerinde bugünlerde çok yoğunlaşmış biçimde gösteriliyor. Toplumsal moral ve psikoloji bu bağlamda çocukları olan her anne baba olduğu gibi herkesi büyük bir derin endişeye sevk etmektedir. Tabii bu hususlar karşısında bu olayların büyümesi, bu olayların yayılması hükümeti harekete geçirdi ve sonunda yeniden bazı düzenlemeler ve bu cezaların ağırlaştırılması yönüne gidildi. Bence yapılan bu düzenlemeler toplum vicdanına yönelik, toplumun isteklerine yönelik güzel ve acil düzenlemelerdir. Bunu yerinde buluyoruz. Bundan sonra basit ve nitelikli halde uygulanan cinsel istismar suçları için kademeli arttırımlar olacak. Şu ana kadar inceleyebildiğimiz yasa taslaklarında görüldüğü gibi artık adli tıp muayene raporuna ruh sağlığının bozulup bozulmadığı yöndeki bunlar alınmadan bu şekilde cezaların arttırılması yoluna gidilecek. Sarkıntılık suçlarıyla ilgili sarkıntılık eylemlerinin ağırlaştırıcı sebebi olacak. 15 yaşından büyüklerin cinsel saldırıları çok çok daha ağır şartlara bağlanacak ve bu şartlar bağlamında da cezaların caydırıcılığı amaçlanacak. İnşallah bu düzenleme en kısa zamanda çıkar ve toplumumuz kendi iç koruması içerisinde bu olaylarla gerekli tedbirleri alır diye düşünüyorum. Tabii bu yargı paketinde ilginç olan birkaç ceza daha var. Bunlardan bir tanesi de uyuşturucu. Bildiğiniz gibi uyuşturucu ticareti yapanlar hapishaneye giriyordu. Bundan sonra uyuşturucu kullananların da hapise girme durumları yeni taslakla oluşturulmaya çalışılıyor. Ve denetimli serbestlik müessesesi vardır biliyorsunuz. Bu denetimli serbestlik müessesesi de artık daha zor şartlara bağlı olarak yapılacak ve denetim şartları getirilecek. Diğer toplumumuzun en büyük muzdarip olduğu konulardan bir tanesi de hırsızlık. Bildiğiniz gibi basit hırsızlık dediğimiz hırsızlığın alt sınırı 1 yıl. Yine bu taslakla, bu paketle 3 yıla kadar çıkarılıyor. Burada ilginç bir husus da hükmün açıklanmasının geri bırakılması, erteleme, para cezasına çevirme gibi işlemlerinde kalkarak cezanın arttırılması yoluna gidilmeyi düşünülüyor.
Burada yine hasta mahkumlara kelepçe zorunluluğu, denetimli serbestlik usullerinde elektronik kelepçe gibi olaylarla daha birçok değişiklik ve cezaların biraz daha ağırlaştırılarak toplum asayişi için gerek hırsızlık olarak, gerek cinsel saldırı, gerek uyuşturucu olarak cezalar arttırılma yoluna gidiliyor. Sembolik cezalar yerine toplum vicdanını rahatlatıcı cezalar getiriliyor.